Selamlar herkese arkadaşlar. İyisinizdir umarım. Gene heyecanlı olduğumuz günlerden bir tanesi çünkü akşama yine bir sürü maç var arkadaşlar. Şampiyonluğu belirleyecek maçlar var. Ama aslında ikincilik için daha büyük bir yarış var. Neden olduğunu biliyorsunuz çünkü şampiyon belli. Totem olsun diye videomuzu maçtan önce atmaya karar verdim. Bakalım totemimiz inşallah tutar. Geçen de yaptığımız totem tutmadı sadece. Onun haricinde düzenli olarak takip edenler bilir. 3'te 3 giden bir totemimiz vardı arkadaşlar. İnşallah 5'te 4 olur diyoruz ve güzel bir soru seçtim, 6. soru. 6. soruyu çözelim arkadaşlar. Eğer bu videoya güzel bir beğeni gelirse 8. soruyu da çözerim arkadaşlar bu akşam. Diyorum ve arkadaşlar sorumuzu çözelim. Yukarıda 1 bölü 100 metre ölçekli bir haritada Murat Dağı'nın görüntüsü verilmiştir. Arkadaşlar Murat Dağı'nın grafiğini de şu şekilde f x eksi 3 de vermiş. 1 bölü 5'ten 2'ye f 5x eksi 1 dx eşittir 120 olduğuna göre dağın zemin ile sınırladığı bölgenin alanı kaç metrekare diyor. Arkadaşlar şu alanı soruyor. Dağın şu alanını soruyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Aslında şunu soruyor. 3'ten 12'ye kadar şu arkadaşlar grafiğin integralini bulmamızı istiyor. 3'ten şu yazımızı biraz inceltelim yoksa sığmayacak. Arkadaşlar dediğimiz gibi 3'ten 12'ye kadar f x eksi 3 dx'i soruyor soru. Şimdi bunu nereden bulacağız? Şurada arkadaşlar bunu kullanarak bulacağız. Bakın tekrardan diyorum, sorularda birden fazla integral varsa kesinlikle değişken değiştirme yapın. İkisini de birbirine benzetmeye çalışın. Oradan soru gelecektir arkadaşlar. Bu tarz sorularda dediğimiz gibi hep değişken değiştirme yapacağız. Birden fazla integral varsa. Yapalım. Şimdi bakın. Ben 5x eksi 1'e u dersem. 5x eksi 1'e u dersem. Al arkadaşlar 5 tane dx türevimizi aldık. Du'ya eşit geldi. Hatta arkadaşlar dx dediğim şey de du bölü 5 geldi. Sınırlarımız ne oluyor arkadaşlar? Hemen sınırlarımızı yazalım. 1 bölü 5 yazarsam 1 eksi 1'den 0 geldi alt sınır. 2 yazarsam 5 kere 2 10. 1 çıkarttım. Üst sınırda 9 geldi. Arkadaşlar 0'dan 9'a f u d u f u d u 1 bölü 5'i de dışarıya attım arkadaşlar. Eşittir 120'ymiş. Hatta ben burada 1 bölü 5'i iki tarafı da 5'e çarptığımda 0'dan 9'a f u d u'nun 600'e eşit olduğunu buldum. Şimdi bakın birbirine benzetmeye çalışacağım dedim ya. Yukarıda da değişken değiştirme yapacağız. İkisinde de. Arkadaşlar bakın daha önceki videolarımda açıkladım. Burada U konuşamadım. U dönüşümü yaptığımda burada da U dönüşümü yapabilirim. Hiçbir şey değiştirmiyor. İki tane fazladan T dönüşümü falan yapmaya gerek yok. Burada da x eksi 3'e u deyin. Tamam mı? Hemen türev al dx eşittir du oldu. Yazalım. Sınırlarımızı yazalım ilk önce. 3 yazdığımda alt sınır 0. 12 yazdığımda üst sınır 12 geldi. F, U, DU geldi. Arkadaşlar ben zaten bunun 600'e eşit olduğunu bulmuştum. Demek ki istenen ifade 600'e eşit. Yalnız bu 600 arkadaşlar şöyle diyelim. 1 bölü 100 metre ölçekli bir haritada 600. Yani 100 metreyi 1 metre olarak gösteriyor. 600 gösterdiğinde arkadaşlar kaçı 600 gösterir? Kaçla çarpacağız? 2 tane daha 0 koyacağız. 1, 2, 1, 2 daha ne yapar arkadaşlar? 60 bin yapar. Hangisi 60 bin? Nerede burada? Burada 600 bin var, burada 60 bin var. Cevabımız D seçeneği olarak gelir. Sakın arkadaşlar lütfen sorunun sonuna kadar getirdikten sonra en sonunda şurada ölçekte hata yapmayın. Bak 1'i 100 olarak gösteriyor. Unutmayalım. Diyorum arkadaşlar dediğim gibi yani beğeniden kastım da 250 beğeni olursa 250 beğeni en az 250 beğeniye şu soruyu çözerim maçtan sonra. Diyorum ve gerçekten bütün takımlara başarılar diliyorum. İyi olanın kazandığı, iyi olanın şampiyon olduğu bir hafta olur inşallah. Zaten cumartesi günü de şampiyon belli oluyor. Heyecanlıyız. Akşamki videomuzda görüşürüz. Matematikte kalın, hoşça kalın.